Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu an görmüş olduğunuz gibi PKXD dünyasındaki PKX'deki kişinin evini puanlayacağım. Hadi o zaman ilk işimize geçelim. Evet arkadaşlar, Gloria'ya geldik. Bu arada her eve girmeden önce like atacağım. Bunu like atın. Oo, 232 like da benden olsun hadi. Girdik. Evet, girdik. Bakalım bakalım. Aa, parti doğanı var. Galiba evine şey almış hayvanlardan. Bakalım bakalım. Ya buraya galiba ama ev çok sade olunca oyun parkı gibi ya. Bir baksanıza. Bakın bakın. Diğerlerini neden boyamamış bu? Neyse. Ve neden buraları hep kapatmış? Ben açıkçası çok beğenmedim. Ve yine neden? Bakalım şu. Aa, burası bomboş. Bura. Burada iyi gibi gibi gibi. Neyse, ben çok beğenmedim o yani. O yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Bunlar da var onun ya. Ben de istiyorum. Ben de yok. O yüzden 7 verdim bu ara. Ha, bu da arkadaşımız Gloria. Neyse, hadi gelin diğer bir eve geçelim. Estella. Bu. Like atalım. Hı? Ya. Şansıma bak ya. 5, 6. like benden uzun. Geliyoruz. Aa, çok güzel bir giriş olmuş. Yani biraz sade ama. Ya. Ve çok sade ya. Biraz bir evli boyasaydım falan. Ben bu evin üzerinden 7 like veriyorum. Hayır, 7 beğeni. Üzgünüm. Aşkım üzgünüm. Hani çok beğenmedim çünkü dışında yapılmış. Ay şuna gidelim. Ay, dur, araba çıkarmaya gerek yok. Şuna gidelim, şuna şuna. Ev çok tatlı. Girelim. Bir like attık. Girelim. Aa, Allah'ım. Çok güzel bir giriş. Ay şuna bakın.
Ama ev biraz fazla boş değil mi? Aman ondan yok ya. O zamanlardan. Ev biraz sade ve ucuz olmuş. Çok ucuz anne. O yüzden ben pek evi beğenmedim için o zaman 4 veriyorum. Evet. Aa, bu da arkadaşımız Hero. Şimdi gelin başka birisine daha da geçelim ben. Evet. Bu geliyorum. Evet, buldum. Melis buldum. O arada 3 kişi var. 4000 like de benden Melis'cim. Gidiyoruz. Bir canina. Güzel ev. Kötü değil. Çok güzel ev. Ha, bu da evdeki kişiler. Arkadaşlar eve bayıldım. Ama çok sade olmuş ya. Çok bir şey yapamamış. Bari boyasaymış. Bu ne? Bunlar zaten normal geliyor. Yok, ben beğenmedim eve. Eksi 10. Biraz 0 like veriyorum. Kadar da değil şimdi. Biraz güzel. 0 like. Gerek yok ya. Evet. Def 12. Bence bu defnedir. Üçüncü like benden. Gidiyoruz. Aa, çok güzel. Şuna bakın. Bu yaz güncellemesinden geldi. Ama şey, neden aşağı boymamış? Ve bir şey diyeceğim. Bu kız bir tane takım aldı yaz güncellemesinden, bakın bu. Bunlardan almış ve evine yaymış resmen. Ben o yüzden çok beğendim ama diğer eve göre daha güzel. O yüzden ben buna 5 yok 3 vereceğim. 3 like. Özür özür. Şimdi çıkıyoruz. Bu kardeşimiz de galiba bu evin sahibi midir nedir? İlerletelim. Ay. Papi. Papit papit. Ya keşke 80. like bana olsaydı. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Ev berbat. Yok. Eksi 999 like. Bu arada like atın. <laughs> Eksi 99. 999 hatta. Ev bakmaya gerek yok çünkü çok kötü ev.
O zaman hadi diğer bir arkadaşımın evine geçelim. Ben bu geliyorum. Evet arkadaşlar, XX Molly XX'i bulduk. Buna gireceğiz. 237. Aktif benden. Vay canına. Evet, çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Her yere doldurmuş gibi. Güzel. Mük. Ev bakın bu arada ev beğendiyseniz, beğenmediyseniz like atın. Beğendiyseniz ise abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Size çok seviyorum. Hoşçakalın.